Yanlışlığı da bu eğitim eksikliğinden e, kaynaklanıyor. Eşcinsellik falan gibi konularda bunlardan biri. Yani
Buralar ciddi tabu olduğu görülüyor. Bu araştırmada
şöyle bir şey, çok ciddi cahillik var. Mesela sanıyorlar ki eşcinsellik özentiyle olabilen bir şey. Yani özenip oluyor falan diye. Sanıyorlar ki mesela eşcinsellik kişinin bir tercihidir. Yani öyle tercih ettim diyebileceği bir şey. Sanki elinde olan bir şey sanıyorlar. Yani eşcinsel olan bir insan, yani nasıl heteroseksüel bir insan başka türlü bir şey yapamıyorsa, bir eşcinselin de başka türlü bir şey yapma imkanı yoktur. Canım biraz gayret etsin. Yani ne yaparsa yapsın, yani gayret de etse, ahlaksızlıkla ilgili falan sanıyorlar. Yani ahlaksız olduğu için böyle. Hiçbir ilgisi yok. Yani bir sürü son derece ne bileyim yani etik kurallara uyan ya da yani dini zayıf olduğu için falan yok. Son derece dindar bir sürü insanda eşcinsel, yani bu bunlarla hiçbir ilgisi yok. Yani acaba yeterince eğitim almamış mı, ahlaksız mı, terbiyesiz mi, çok şey denemiş, acaba buna mı gelmiş falan. Hiç bunlarla uzaktan yakından ilgisi yoktur. Kişinin en ufak bir iradi şeyi yoktur. Yani bu da, da, dahli yoktur.
tamamen doğuştan gelen ve doğ doğal
Çeşitli
Doğal içeride.
koşul.
koşulda, hoştan gelen bir şey değil. Çeşitli koşullarla. Yani nasıl ki herhangi bir şeyi, kimimiz baklava seviyoruz, kimimiz başka bir şey seviyoruz. Bu çok erken oluşan ve ondan sonra da değiştirilmesi neredeyse imkansız olan bir durum. Dolayısıyla yani insanlara eziyet etmenin, onları bir cendereye sokmanın, baskı yaratmanın bir alemi olmadığını da bunları öğrendikçe insanlar, iyi o zaman madem öyle, iyi yapsınlar filan, yani filan.
Baskı yaratmanın yani.
Bazen mesela aileler filan geliyor, işte çocuğu fark etmiş, eşcinsel filan. Genellikle yavaş yavaş kabulleniyorlar. Bir diyor ki mesela tamam yani öyleyse o zaman e, şey olsun da duygusal ilişkisi olsun da cinsel yakınlığı olmasın diyor mesela. Sonra diyor ki biraz daha pazarlık filan, tamam cinsel ilişkisi olsun ama bunu kimseye söylemesin, gizlice yapsın filan. Hadi yani bir iki arkadaşına söylese bile e, şey yapmasın, ortalıkta böyle gezmesin. Yani aileler bile bunu onurla, şanla, şerefle ilgili bir şeymiş gibi algıladıkları için çocuklarının mutluluğunu isteseler bile bizim şerefimize leke gelir, e, haysiyetimiz zedelenir diye çocuklarının mutlulukları pahasına bunu sınırlandırmasını isteyebiliyorlar. Ama öğrendikçe onlar da biraz biraz daha e, daha gevşek, daha yumuşak tutumlar alabiliyorlar ama gerçekten Türkiye'de yani eşcinsel en zor konulardan biri.
En zor konulardan biri.
Bir de şeyle alakalı zannedildiği için böyle e, ah, ahlaklı.
O da eğitimle, yani onun sebebi tam bilinmediği için doğru.
Evet.
Şimdi eğitimden bahsediyoruz.